Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir değişiklik yapıp 30 rank yapayım dedim. <laughs> İyi seyirler. Arkadaşlar bugün 30 rank yapacağımız karakter Shelly. Çok aşırı zorladı beni. Bakın 2 saatlik bir yayın yaptık. 940 kupayla 955 kupa arasında gidip gidip geldik. Üçüncü olduk sürekli, kafayı yiyecektim. Bu videoda da inşallah yaparız. Yapamazsam da atacağım bunu. Vallahi delirdim. Faillesem bile atacağım. Neyse. Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Daha maçın başındayım. Sakin olun la. Ana. Şu an 900 kaç kupayım bilmiyorum da. Videoyu başlattım, girdim oyuna. Oha abi ne oluyor? Ne oluyor lan? Kim lan bu? Üf, yine bir sıkıştırılmayla başladık maça. Anlatabileceğim şeylere geçeyim. Arkadaşlar Shelly'nin neydi ya bunun özelliği? Aperatif miydi? Her neyse bizim adamı bir bekleyelim de enerji beraber alalım. Aperatif özelliği sayesinde Shelly aksesuar açtığında rakibin birçoğu rakibi kesebiliyor. Bunu söylemem gereksiz öncelikle ve Shelly'yi buraya yani üçlü hesaplaşmaya gelen her map'te kasamazsınız. Kasabileceğiniz en iyi map burası. Abi tamam tamam ölmedik, sıkıntı yok. Kasabileceğiniz en iyi map burası. Burada da zaten takımınıza böyle beleş geleş Habeş maymunları geldiği zaman oynayamıyorsunuz. Buraya takım olarak girmenizi öneririm. Ama takımda takım arkadaşlarınızın ikisinin de tank olması lazım buraya. Buster ve Bibi ile oynayabilirsiniz. Jackie ile oynayabilirsiniz. Daryl ile oynayabilirsiniz. Biliyorsanız Daryl'ı burada 1000 kupa yaptım ben. O videomu da izlemeyenler izleyebilir. Daryl'ı burada 1000 kupa yaptım 9 seviyedeyken. Bir 30 rankta Shelly'de atayım dedim. İnşallah yaparız ya. Vallahi bak her şeyini açıp hala geliyor adam ya. Neyse iki takım kalmış. Güzel güzel güzel. İlk maçtan ikincilik gayet iyi. Bunları zaten alamayız. Çok iyi. Hemen bir bakalım kaç kupa olmuş. 985 kupa olmuşuz arkadaşlar. İkinci maça geçtik hemen. Takım arkadaşlarım Moe ve Tara. Tara olabilirdi. Moe ne kanka burada ya. İşsiz misin ya? Neyse yapacak bir şey yok. Randomlarla giriyoruz. Ceremesini çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi random girdiğiniz zaman oyuna gelen diğer adamlar da yüksek ihtimalle random oluyor. Bu aynı şekilde aşamalı için de geçerli. Siz duo girerseniz mesela belki bunlar duodur. Bana denk gelirler. Rakip duo olabilir. Trio girerseniz yani %90 ihtimalle, %80 ihtimalle rakibiniz de full trio olacak. İyi oyuncular denk gelecek. İyi oyuncudan kastım ne abi? 70-80k adamlar atıyor bazen. Böyle şeyler yapıyor oyun. Ben 35k'yım. Karşıma 85k adam geldiğini hatırlıyorum. Yani aslında bunu şey yaparak, solo girerek yani randomlarla girerek daha rahat yapabilirsiniz. 30 rank. Ben anlattım mı ya ne yapacağınızı? Neyse ne yapacağınız belli arkadaşlar. Adama bir mermi tutturdunuz mu? Açıyorsunuz abi aksesuarı. Çatır çatır vuruyorsunuz diyecektim. Bizimki mefta oldu abi.
Beni de sıkıştıracaklar gibi. Alıyorsunuz abi Shelly'nizi. Baktınız rakibe bir tane vurdunuz mu? Çatır çatır vuracaksınız aksesuarla beraber. Olay bu. Aynısı Colt için de geçerli. Şunu bir keseyim diyecektim. Diğer elemanın şeyiyle, ismi neydi onun ya? Desteğiyle adamı kesemedim abi. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir de tankların dibine girdiğiniz zaman, yani dip dibe girdiğiniz zaman şey oluyor. Hamburgerini aktifleştirmiyorsunuz. Onları da zaten rahatlıkla kesebilirsiniz Shelly ile. Ya biz oynayacak mı orada değil mi? Oha ya. Abi dört tarafım düşman. Kesemem ki bunu da. Sıçtık. Neyse. Üçüncü olduk. Fazla eksi yemedik. Bir üçüncülükle daha maçımıza devam ediyoruz. Bakalım bu sefer takımla kim gelmiş? Cordelius ve Bibi. Cordelius aslında maç sonunda iş yapar. Burada. Arkadaşlar böyle gölge alemine giren karakterler maç sonunda çok iş yapıyor. Bunu unutmayın. Kenji de 1000 liraya gelmiş oyuna. Abi 1000 lira çok ya. Vallahi çok. Şöyle bir 300-400 lira bir şey olsa çekeceğim de. 1000 lira çok fazla. Ama geldiği gibi krediyle beraber alacağım Kenji'yi. 1K atmaya çalışacağız. Yapabilirsek çok iyi olur. Bizim ekip de abi okuldan dolayı biraz aktif değiller. Yapacak bir şey yok. Randomlarla giriyoruz. Yayında da Doğukan'la beraber kasmaya çalışmıştım da bunu. Ha bir de size bir şey söylemem lazım. Arkadaşlar videoyu izliyorsunuz izliyorsunuz, like atmıyorsunuz la. Oğlum bak ayıp ediyorsunuz ha. Ciddi mi ayıp ediyorsunuz la? Şu videoları beğenin la. İlla isteyek mi? Taktikleri cebe indiriyorsunuz abi. Söylediğim şeyleri. Giriyorsunuz maça, 1K yapıyorsunuz karakteri. Videoyu beğenip abone olmuyorsunuz. Ayıp ya. Şaka yapıyorum bu arada. Ama videoyu beğenirseniz sevinirim tabii ki. Neyse çok cıvıtmayayım. Şu maça biraz odaklanayım. Shelly ile yapabileceğiniz şeyler bunlar. Zaten zor bir karakter değil Shelly, biliyorsunuz. Çok hızlı konuştum bu arada, pardon. Çok zor bir şey değil. Shelly'yi bolluk ve kıtlıkta mağara arasında oynayabilirsiniz. Hatta onun dışında burada oynayabilirsiniz. Bir de Yılan Çayırı diye bir ödül avı map'i vardı. Orası çok iyiydi abi. O map hala varsa oyunda bir de orada deneyebilirsiniz yani Shelly'yi. Hiçbir zorluğu yok karakterin. Milletin dibine giriyorsunuz, ulti basıyorsunuz, kesiyorsunuz. İkinci olduk abi, güzel. Kaç kupa olduk? 988. Abi biraz eksi yedim ben ya. Vallahi eksi yedik. Neyse yapacak bir şey yok, devam edeceğiz. Ne oluyor oğlum? Takıma kim geldi ya? Buster ve El Primo muydu o? Bak iyi takım, cidden iyi takım. Takımda iki tane tank var. Şunlarla bir düzgün bir win alırsak eğer tekrar oynarız abi. 1000 kupa yaparız. Vallahi delireceğim ben yoksa. Abi oğlum şaka mısınız siz ya? La bir salın beni la. Vallahi kafayı yiyeceğim yakında ben ya bu oyun yüzünden. Bir Rico'da bu kadar zorlanmıştım 1000 yaparken. 999'dan 920'lere kadar düşürdüm karakteri, geri yaptım. Bir de bununla zorlandım. Ne oluyor? Takım mı oluyoruz bunlarla? Ne oluyor abi?
Döneyim ben de bir tur da. Satacak bizimki, izleyin. Bak araya aldılar, bunlar duo girmiş. Beraber satıyorlar, neyse biz de satak. Hep bizi mi satacaklar? Bize dost lazım. Çakal her yerde var.
Ne diyorum Altan? Bize dost lazım. Çakal her yerde var.
<laughs> Abi o sahne çok iyiydi ya. Hep yek kaçtı acaba o? 2 miydi 3 müydü? Neyse. Dördüncüsünde zaten ikinci ana karakteri değiştirmişler. Hiç borun bok bir film olmuş da. İzleyebilirsiniz arkadaşlar Türk komedi filmi olarak. Bir de film önereyim size. Şafak Sezer'in bütün filmlerini izleyebilirsiniz. Gayet iyi bir komedyen. Seviyorum kendisini. Hatta çok seviyorum adamı ya. Bir de biraz babama benziyor da. Kanım ısınıyor öyle. <laughs> Valla Türk komedi filmi olarak, Türk komedyenler olarak çok az sayıda insan komik bence. Aha. İki takım hadi. Çok iyi abi. Uf, uzun zaman sonra maç kazandık. Kaç olduk? Acil bakmam lazım. 984 kupa olmuşuz. Bizim elemanlar tekrar oynamadı benimle. Bir de birkaç maç üst üste yine eksi yedim. Ben gerizekalıyım. Üçüncü falan olduk. İki maç mı ne öyle bir şey hatırlamıyorum. Tam da yine eksi yedim yani. Çok uğraştırıyor abi Shelly ya. Bıktım bu karakterden var ya. 2020'de bunu 900 kupa yapıp bırakmışım. Ondan beri hiç oynamıyorum. Doğru düzgün adam akıllı. Bir 30 rank map'i gelsin diye bekliyordum. Vallahi buraya geldi, iyi oldu. Burada abi Bibi pardon savaş topunda 30 yaptım. Daryl'ı burada 30 yaptım abi. Bir de bunun üstüne bu map'te aynı map'te Shelly'de 30 rank yaparsam tadından yenmez. Arkadaşlar yorumlarda, yorum ne ya, açıklamada Discord sunucumuzu bulabilirsiniz bu arada. Oraya da gelebilirsiniz takım arkadaşı istiyorsanız. Veya etkinlik yapacağımız zaman etkinliklere katılmak istiyorsanız diyecektim. Burada bir bak yapıyorlar. Ne oluyor abi burada? Rap yaptım yani, anlarsınız. Bir saniye oğlum, şuraya oynasanıza ya, ne yapıyorsunuz? Kit. Ne yapıyorsun Bremen? Bra. Kuzen. Kirve. Başkan. <laughs> Abi şurayı keselim. Vallahi keselim şurayı. Bak başımıza bela olacaklar. Gerizekalı gibi izlemeyin arkamdan. Dalıyorum ben, gelin. Bunu aldım güzel. Destek destek alo. Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Öldüm öldüm.
Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Of, destek atmıyorlar bana ya. <laughs> Neyse kaçsın gerizekalılar da. Şurada iki takım kalsın. Aha sıçtık. Yukarıda adamlar. Oha bizimki tek yiyecekti. Kaç enerji o?
Abi 19 enerji ne? Aha ben de kaldım burada, ne bok yiyeceğim? Ya git bir git ya. Üf. Uf, uf, üçüncü olduk yine. Üf. Kafayı sıyırmak üzereyim. Yeter. Cidden yeter artık. Bıktım ya. Oğlum neymiş lan bu? Kaçtı abi? Saat 8'de 7.30 gibi mi 8.30 gibi mi ne yayına başladık. 10'da kapattık. Sonra ben biraz daha devam ettim 11'e kadar. Olmadı. Saat şu an gecenin 12'si mi ne öyle bir şey. Hala yapamıyorum. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Lan diğer karakterler o kadar kolaydı ki hani böyle ekrana burnumla bassam 30 rank olacaklar. Ama bu olmuyor abi. Of çekti bunu. Pat. Çok iyi. Güzel combo bak. Beğendim bunu. Aslanım Tara ya. Helal olsun. Şimdi yukarı doğru oynayacağız. Kim o? Kit mi? Abi ya. Görüşü verdi. İbne. Eleman görüşü verdi de dayı. Bak bir daha çekti, bir daha patlattım adamı. Çok güzel. Aslında orada ultiye gerek yoktu da. Bunlar bug yapıyorlar. Bunları kesmek lazım. Tara bunları tutarsa çatır çutur yerim ben bunları. Ha ultisi geldi. Çek kanka. Patara kütere patara kütere. Ya doğdu doğdu. Diğeri de kaçtı. Kim bu oğlum, Bibi mi? Hele hele hele. Şuna bak. Beni öldürecek. Neyse abi. Yapacak bir şey yok. Görünce astırasım geldi kahpeleri.
Ne yapayım abi? Görünce ıstırasım geldi kahpeleri.
Pardon kahpeleri değil. Kahpeleri. <laughs> Abi şu adamın TikTok videolarına patlıyordum ya. Ya o kadar... Abi nasıl anlatayım ben size bunu? Neyse bir şey demeyeyim de adama. O kadar komik ki. Öyle söyleyeyim. 3 takım kaldı bu arada. Bugcıları kestik. İnşallah bitmişlerdir. Tam tam bitmişler. Bu aşağıda kim var lan öyle? Bizimki birini daha kesti. Güzel. Burayı patlattık. Anam. Ölmemiş ya. Doğukmuş bu. Of. Bu Doğu'ga da support şeyinin gelmesi bence saçma olmuş biraz ya. Bu adama tank şeyi lazımdı. Ananı. Arada kaldık. Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Ne oluyor öyle? O ne öyle? Aç mı aç aç aç.
Şerefsizlere bak la. Ana gelip bana saldırıyorsunuz he. Oğlum ben sizi yarım sıçmamla abi sıçtık şimdi. Neyse neyse yine ikinci olduk, sıkıntı yok. Kaç oldu? 979 mu öyle bir şey olması lazım şu an. Kaç? Aynen. Kastım yine. Kastım, biraz daha kastım. Son maça girdik abi. Bu maçta eğer birinci olursak 1000 kupa Shelly. Vallahi kafayı yiyeceğim, kafayı sıyıracağım, artık olması lazım ya. Delirdim ya. Neyse konuşmamı düzelteyim de şu El Primo'dan biraz ulti kasmam lazım. Ver ver ulti ver bana. Aynen aynen takım aynen. <laughs> Arkadaşlar adamdan ulti almak için döndüm. Takım olmayacağım tabii ki de ben. Teaming, teamer değilim. Teaming yapmıyorum. Hiç yaparak da 1000 kupa bir karakter yapmadım. Böyle şeyleri önermiyorum. Win trader olmayın, teamingci olmayın. Takımda abi tank var, üstüne kit var. La gelsenize şurada enerji kasak ya. Bak. Atla üstümüze atla. Tamam abi bari böyle kasak. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kit'in şeyini, aksesuarını bastığınızda ultiniz daha hızlı geliyor, haberiniz olsun. Biraz daha hızlı geliyor. Nereye atladı o? Kaç enerjilikti lan o adam? Harcadık vallahi adamı. Neyse arkadaşlar. 3 takım çok iyi. Gel şöyle alttan gidek. Gördüler bizi orada. Hadi hadi gidek. Buster'ın önden gitmesi lazım. Şimdi ben önden gidersem eğer beni tekliyorlar. Buster'ı öldüremezler öyle kolay kolay. Da bunlar ne yapıyor abi? 3 takım kalmış, hala enerji kasmaya çalışıyoruz. Neyse. Öldürün birbirinizi hadi. 2 takım. Çok güzel abi, 2 takım. Hadi birinci olursak eğer 1000 kupa Shelly geliyor. Hadi hadi hadi. Oğlum daha neyin enerjisini kasıyorsunuz ha? Aha geldiler. Şuna. Oğlum nerede bu adam? Ölmedi mi ya? Bizimki öldü ya. Gerçi onlardan da birini aldık da. Akacak kan damarda durmazmış. Kestim onu. Gir o karambole. Çok güzel abi. 1000 kupa Shelly. 4-0 çok iyi. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna... <laughs> Ya bir kupa ne, bir kupa ne? Bir kupa ne oğlum ya? Abi 1000'e kastığım, 30 rütbeye kastığım bütün karakterlerde 999'dan bir fail yiyorum. Yeter artık. Yeter. Şu maçta ikinci olup çıkalım şuradan, vallahi kafayı yiyeceğim ben yoksa. Nah direkt bizim üstümüze geldiler abi. Yapmayın. Etmeyin. Tamam BB'yi kestim ben. Oha lan kim vurdu bana? O hasar ne oğlum? Vallahi yakından keser o beni. Neyse. Al kankam orayı. Aa biri şey açtı tara. Oğlum heyecanlandım. Ananı sikim. Gürkan sikecekler bizi. <laughs>
Gürkan sikecekler bizi.
Ya yeter artık ya.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya. Ya yeter, yeter artık ya.
<coughs> Arkadaşlar bunun üstüne çok düşürdüm. Bir saat daha oynadım herhalde. Bayağı bir düştü. 950'ye mi ne öyle bir şeye düştü. Vallahi kafayı yiyeceğim. Yeter artık. 997'ye tekrar çıkarttım. Bir maçımız var. Bu maçı almak istiyorum. Cidden yeter bak. Bunaldım, çok bunaldım ya. O şeyden, bunalımdan sonra sahne koymuşumdur. Adamın ismini bilmiyorum. Twitch yayıncısı mı ne? Öyle bir şeydi galiba. Yemin ederim onun gibiyim şu an. Mental olarak o adam gibiyim. Bak burada bul var. Çok sinirlendim. Kes onu, kes. Kes. Kes şunu. Lan mal gibi ne diyorsun? Gerizekalı, kessene şu adamı. Allah Allah. Ölmedi abi. 4 takım var, bir de bug'cılar var. Bir de elimizde bug'cılar var. Aha öldürüyorlar onları. Bizim kıstırdığımız adamlar onları öldürüyor. Bir kişi kaldı onlardan. Gir abi karambole. Aldım bunu ben. Şuna da abi gireceğiz. Gelin buraya. Ulti atmayayım. Tamam, çok güzel, çok güzel. İki takım. 1000 kupa Shelly, 1000 kupa Shelly. Of, düşünsenize bunda da olmuyormuş. <laughs> Abi gir şuraya gir. Her şeyi random sıkacağım. Çok güzel. İşte bu. Şu an muazzam bir haz alıyorum abi. Neyse arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu lütfen beğenin ya. Vallahi beğenin şu videoyu. Anam ağladı çekerken ya. İyi günler, iyi oyunlar.